Wonderkidwin kanalından herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Fenerbahçe AEK Larnaca maç önü videosuyla tekrar karşınızdayız. Maç önü videoları güzel oluyor. Hepinizin de ilgisine şu ana kadar çok çok teşekkür ederiz. Hem biraz saha içi konuşup hem olabilecekleri öngörmeye çalışıp hem de hep beraber umut ediyoruz, temenni ediyoruz. Umarım da Larnaca maçı da yine bir galibiyetle sonuçlanır. Herkese şimdiden keyifli seyirler diyerek golvar.com'dan bahsedelim. Hepinizin bildiği üzere golvar.com'da haber editörlüğü yapmaktayım. Golvar.com bizlerin son dakika spor haberlerini, günlük iddaa tahminlerini ve köşe yazılarımızda bulabileceğiniz sitemiz. Sitemizin linki açıklamalarda mevcut diyerek hep beraber maç önü videomuza geçelim. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi B grubunun 4. haftasında AEK Larnaca ile mücadele edecek. Deplasmanda Larnaca'ya gidiyoruz. Fenerbahçe grubun averajla lideri, iki takım da Fenerbahçe'de Rennes'de 7'şer puan, Larnaca 3 puan, Dinamo Kiev ise 0 puan. Henüz gruplardan önce gruplar kurallar çekildiği zaman Jorge Jesus favorilerin Rennes ve Dinamo Kiev olduğunu söylemişti. Aslında Rennes ve Dinamo Kiev'in favori olduğu grupta şu anda averajla lider olmak Fenerbahçe açısından gerçekten çok güzel. Avrupa için ilk başta asıl hedefimiz lig denmesine rağmen Avrupa'da da adım adım ilerleyebilmek, nereye gidebileceğimizi tam olarak kestiremesek de gidebileceğimiz yerlerin hayalini kurmak hepimiz açısından gerçekten güzel. Bu Avrupa hayalinin devam etmesini umuyorum öncelikle. Fenerbahçe için AEK Larnaca maçı birçok açıdan önemli. Çünkü en başta Fenerbahçe AEK Larnaca'yı yenerse grubu geçmeyi garantiliyor. Ondan sonra liderlik hesaplarına otururuz ama AEK Larnaca'yı yenmek demek puanını Fenerbahçe'nin 10'a yükseltmesi demek ve birinci ya da ikinci grubu çıkmayı da garanti altına almak demek. Yani Avrupa'da yeni bir tura, belki son 32'ye, belki son 16'ya kendini atabilmesi demek. Bu demek kura şansı demek, nasıl gelecek kuraya göre ilerleyebilme ihtimali demek, buna göre transfer yapma ihtimali demek. Avrupa'da yoluna emin adımlarla devam edebilme ihtimali her açıdan da güzel. Fenerbahçe yendiği takdirde liderlik için ise son iki maçta bir beraberlik ihtimali kendine doğurmuş oluyor. Fenerbahçe çünkü AEK Larnaca'yı yenerse 10'ar puan oluyor. Rennes de diyelim yendi, yine 10 puan. Fenerbahçe Rennes ile berabere kalma ihtimalini kendine yaratmış oluyor. Çünkü iki takım da 11 oluyor ve son maç Dinamo Kiev'i deplasmanda yenmemiz gerekecek liderlik için ve öyle o takdirde lider çıkmış oluyoruz. Ama olası bir puan kaybında Rennes'i Kadıköy'de yenmek zorunda olacağız. Yani biz bugün AEK Larnaca'yı yenersek Rennes'i içeride yendiğimiz takdirde direkt liderliği garantileyebilmek her açıdan çok çok daha güzel, çok çok daha doğru olur. Larnaka'yı geçen maçta da gördük. Larnaca beklediğimiz gibi bir takım. Derinde karşılayan, savunma yapan, topu ayağında tutma derdi olmayan, Fenerbahçe'nin savunma arkasına toplar atmaya çalışan. Hatta ilk Kadıköy maçında gördük ki hani bekleri bindiren, Dinamo Kiev ve Rennes maçlarında gördüğümüz bekleri bindiren Larnaca dahi yoktu bizim maçta. Dertleri falan asla topu tutmak, organize olmak, yerleşmek, bekleri bindirelim, kenar ortası açalım bile değildi. Sadece ve sadece savunma arkasına uzun toplar atıyordu. Fenerbahçe için bence bu maçın en kritik bölümü ise Fenerbahçe'nin offside çizgisini, daha doğrusu savunma çizgisini, defans çizgisini doğru kurabilmesi. Fenerbahçe bu zamana kadar üçlü oynadığı maçlarda savunma çizgisini doğru kurdu.
Bu maç özelinde de ben Fenerbahçe'den Jorge Jesus'tan bir üçlü formasyon bekliyorum. Fenerbahçe'de Jorge Jesus'un rotasyon yapamamasından kaynaklanan bir takım sıkıntılar, mental olarak problemler, fiziksel olarak yorgunluklar var. Evet, şu çok yoğun bir fikstür takviminin olduğu ayda Fenerbahçe çok sakat verdi. Arao, Mert Hakan Yandaş, Joshua King, Luan Peres, bugün Batshuayi'nin gribi soğuk algınlığı varmış. Miha Zajc kas ağrısından dolayı idmana katılmamış. Yani Fenerbahçe uzun zamandır sakat vermiyordu ve en yoğun olduğumuz süreçte 5 tane 4 tane sakatımız var. Ve bu oyuncuların hepsi rotasyona giren futbolculardı. Fenerbahçe'de Jorge Jesus 18-19 kişilik bir rotasyon kullanıyordu. Her maç 7-8 oyuncu değiştiriyordu ama iki maçtır bunu yapamıyor. Çünkü Attila Szalai'nin yerine oynatabileceği Luan Peres sakat. İsmail Crespo'yu Willian Arao, Mert Hakan'la rotasyona sokmuştu. Oralar yok. Joshua King, Pedro Batshuayi, Valencia ile beraber ön tarafın rotasyonundaydı. Serdar Dursun da zaten Avrupa kadrosunda yok. Yani birçok açıdan Fenerbahçe'nin rotasyonunu etkileyen hamlelerin sakat olduğu bir açık. O yüzden Jorge Jesus'tan bu maç özelinde yapabileceğinin maksimum rotasyonu bekliyorum. Benim Fenerbahçe'den beklediğim bir üçlü formasyon var. Üçlü formasyonun ana sebebini gerçekten savunma çizgisi için olduğunu düşünüyorum. Atilla, Gustavo Henrique, Serdar Aziz, sol kanat bekte geçen maçta oynamayan Alioski, sağ kanat bekte geçen maçta oynamayan Ferdi Kadıoğlu bekliyorum ki Ferdi'nin de önemini konuşacağız. Ön ikili de Crespo veya İsmail ile Miha Zajc bekliyorum ama Zajc bugün kas ağrısından dolayı idmana katılmamış. O yüzden yarın Zajc'ın son durumuna bakacağızdır ama Crespo Zajc veya İsmail Zajc en azından ikisinden birisinin dinlenmesi açısından da çok doğru tercih olacaktır ki hocanın da Zajc'ı bu maç özelinde iyiyse, sağlığı yerindeyse oynatacağını düşünüyorum. Olmazsa Crespo İsmail'i yine mecburuz. Onlara da çok yük bindi bu ara. Ön taraftaki üçlüde ise geçen maç yine ilk 11 olmayan Rossi'yi %100 olarak bekliyorum. Batshuayi soğuk algınlığını atlattı ise, yarın oynayabilecek durumda ise Michy Batshuayi bekliyorum. Sağ kenarda da İrfan ya da Emre Mor'dan ikisinden bir tanesini bekliyorum. Yani totalde Fenerbahçe geçen maç ilk 11 oynamayan Serdar, Ferdi, Alioski, Miha Zajc, Rossi ve Batshuayi gibi toplamda 6 futbolcusunu işin içine sokabilecektir. Hocanın sonradan Arda Güler'i de oyuna almasını bekliyorum. Çünkü Arda da şu dar rotasyonda, artık daha doğrusu daralmış rotasyonda süre bulacağı zamanlar gelecektir. AEK Larnaca toplamda 3 puana sahip olduğu için ve Dinamo Kiev de 0 puana sahip olduğu için AEK Larnaca bu maçta 1 puan alabilmenin ümidiyle oynayacaktır. Hem kendi evinde tribünü ve atmosferi arkasına aldığı takdirde 1 puan alırsa 4 puanla o konferans ligi için ciddi aday olur. Konferans ligine gitme ihtimalini %51'lere çıkartır ve sonra Kiev maçlarında da Rennes maçlarında da yatabilme ihtimali doğurur kendilerine. O yüzden Larnaca'nın ben tamamen hani bireysel, Fenerbahçe'nin bireysel hatasından atabileceğimiz bir gol üzerine yatalım mantalitesiyle oynayacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'yi uzun vuralım. Bir offside taktiğine yakalanmayız. Bir pozisyonda biri sektirir, arkasında karambolle atarız veya bir duran top golüyle atarız ama şu anda da Larnaca'yı 0-0'ı versek çoktan kabul eder. O yüzden bir futbol müsabakasının en tehlikelisi kendi evinde oynayan takımın 0-0'a yatabilme ihtimalidir. Bir puana tamah etme ihtimalidir. O yüzden bu deplasman takım için her zaman zordur. Fenerbahçe de kendi evinde 0-0'a yatan, beraberliğin kendisine yeteceği bir takıma karşı mücadele edecek. Daha rotasyona girmiş olacak. Ancak Fenerbahçe için AEK Larnaca net bir hedef maçı olmalı. Neden böyle düşünüyorum?
Hani Rennes maçı olsa Rennes maçının önünü çeksek hep beraber havaya gireriz, Rennes'i yenmemiz lazım diye hep beraber kendi kendimizi motive edebiliriz. Veya Dinamo Kiev yine intikam deriz, yine Dinamo Kiev rövanşı deriz. Kendimizi havaya moda sokabiliriz. Ama Larnaca maçı olduğu zaman, daha doğrusu ismi bilinmedik takımların maçı olduğu zaman hepimiz bir böyle cepte keklik gibi gördüğümüz maçlardan birileri oluyor sürekli. Ve bu Larnaca maçını bizim beynimizde de oyuncuların mentalinde de böyle küçük görmemesini sağlamalı bence. Çünkü Larnaka'yı yendiğimiz takdirde asıl yolumuz açılacak. Maçlarda gruplar, kurallar çekildiği zaman Larnaka'yı hepimiz 6 puan yazmıştık. İşte öyle olmalı. Hani aradan tertemiz bir şekilde Larnaka'yı sıyırmalıyız ki içeride Rennes maçında yendiğimiz takdirde liderliği dahi garantileyelim. Hatta ondan sonra Dinamo Kiev maçına da çok ciddi rotasyonla çıkarız. Hepimizin keyfi yerinde olur. O yüzden Larnaca maçında oluşabilecek bir puan kaybı Fenerbahçe için tekrardan liderliği de grubu da sorgulatmaya iter bizleri. Aslında yani grubu sorgulatmaya iter derken Rennes maçını da Kiev maçını da daha büyük baskı altında oynamak zorunda bırakır. O yüzden Larnaka'yı böyle sabırlı oynayarak, bu kez Jorge Jesus takımından çok ciddi goller beklemiyorum. Hani 3-0, 4-0 gibi değil. Hani 1-0 böyle birazcık Larnaka'nın çok kapandığı, bizim kilit açmaya zorlanacağımız 60-65'lere doğru 1-0 atabileceğimiz, 1-0'da skorun bitebileceği bir maç kendimde öngörebiliyorum. O yüzden sonradan girenlerin çok çok etkili olacağı bir maç olacak. Sonradan girenlerin tüm dengeleri değiştirebileceği bir maç olacak. Gözümüz kulağımız yine Rennes Kiev maçında olacak. Çünkü Kiev Rennes'e yine kaybederse, Kiev yine 0 puanda kalırsa Kiev'in konferans ihtimali de çok çok azalmış olacak. O yüzden Kiev en kötü bir puan Rennes'den almak isteyecektir ki son maçta 89. dakika tamamen bireysel hatadan dolayı Kiev'in yediği bir gol. Rennes 2-1'i öyle buldu. Tüm maçı Rennes sürklese etse de. Eğer olursa Fenerbahçe 1-0 gibi bir skorla 3 puanı alır ve Rennes de Kiev'den puan bırakırsa Fenerbahçe zaten liderlik içinde çok büyük bir adım atmış olacak. Önündeki Rennes ve Kiev maçlarında beraberlik ihtimali doğurmuş olacak. Her halükarda Fenerbahçe için bir kazanmasının kendisine liderlik açısından zaruriyet doğurduğu maçlardan bir tanesi. Bu dar rotasyonda umuyorum ki sakatlık vermeden, daha fazla fiziksel olarak da yorulmadan maçın temposunun da düşük olması gerektiğini umuyorum öyle olur. Jorge Jesus takımları, Jorge Jesus hatta asla asla tempoyu düşürmek istemez ama bu maç özelinde erkenden skoru koparabilirsek umarım tempoyu kendimiz belirleyebiliriz en azından. Oyunun tamamen hakimi biz olabiliriz. Arda gibiler. Umarım Zayt ve Batshuayi'nin durumları da iyidir de herkes tekrar tekrar yorulmaz. UEFA Avrupa Ligi'nde Macaristan hayali kuruyoruz. Artık sesli olarak kurabiliyoruz. Yenersek grubu çıkmış olacağız. Ondan sonra evet Şampiyonlar Ligi'nden çok güçlü takımlar düşebilir. Evet ikinciler çok güçlü takımlar olabilir. Arsenal var. İşte Paris Saint Germain'in bile düşme grubu var. Düşme ihtimali var. Birçok ihtimali açık her zaman ama her zaman elemeli maçlar iki takıma da ihtimal doğurur. O yüzden Fenerbahçe için Avrupa yolunda devam edebilmesi her anlamda çok çok önemli. Hem maddi hem prestij anlamında. Ben Macaristan hayalini final olmasa da en kötü çeyrek final, yarı final hayallerini kendimce kuruyorum. AEK Larnaca maçında tertemiz geçip umuyorum ki yolumuza devam edebiliriz. Herkese izlediği için, dinlediği için çok çok teşekkür ederek şu soruyu da tabii ki sorayım. Maç önü skor tahminleriniz sizlerin nelerdir? Umuyorum hepiniz galibiyet tahmin edersiniz ki içeride de Rennes ile berabere kalabilelim.
Ben kendi adıma maçın skorunu 1-0 olarak adlandırayım. Umuyorum ki tertemiz bir galibiyetle sakatlıksız, kazasız, belasız 3 puanımızı alır, yurda döneriz. Fenerbahçe'ye de başarılar diliyoruz. Herkese izlediği için, dinlediği için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.